Tamam şimdi kardeş. Ne yaptık en son?
Söyle kardeş.
En son ne yaptık en son?
En son domuz aldık.
Evet.
Demir topluyorduk. Demir miydi, gümüş müydü?
Gümüş topluyorduk. Daha demir daha ne toplayalım demir.
Ee,
Ama şu, ben şu domuzlara bir bakmak istiyorum.
neyse kimse.
Sen bir tane daha buldun galiba en son.
Ee, bir tane daha buldum domuz.
Hemen bir bakalım ona.
Onu da büyütüyoruz. Bak burayı değiştirdim ha.
Aa, şekilli şukullu olmuş ha.
Burayı değiştirdim ha.
Bu evcilleşti mi? Oo kardeşim ben bunu severim ama bu saldırır değil mi?
yüzde elli beş olmuş bu. yüzde elli beş olmuş.
Dur ben şunu bir seveyim. Uy, yaba ne yaban domuz seni seviyor.
İsim koy.
Ne koyalım? Balım domuzun adını ne koyalım? Gamze.
Domuz diye.
Pörsük diyor Gamze. Pörsük mü koyalım?
Pörsük ne ya? Bir şey vardı ya. Ee, bir tane dizi vardı.
Ne vardı?
Erkekli kız. Celil'le Ceren değil de bunların Kürt versiyonları.
Bilmiyorum. Bu bu domuz beni öldürecek ha.
Biliyorsun da unuttum ismini ya. Kezban'la neydi lan?
Ne?
Ke Kezban'la bir şeydi.
Faruk. Ne bileyim lan ben.
Yok. Orada çilekleri toplama da. Çilek varsa üstünde at yine.
Yok fullüm ya. Envanteri boşaltmamışım. Evet. Ne koyuyoruz ismini?
Onu karar veririz.
Abuz Abuzüddin koyalım mı?
O erkek mi olsun?
Ver, ilk bulduğumuz erkek olsun.
Tamam.
Abuzüddin mi?
Süleyman koy.
Süleyman.
Hı.
Tamam. Senin artık adın adın Süleyman.
Senin adın Süleyman.
Tamam. Takılın burada, biz geleceğiz.
Su falan filan vardı. Onun ananı sikim Lox.
Hop ıçkırdım.
Öldürür ha.
Biliyorum kanka. Öldüm daha önce ama.
Canı da gitmiyor ipnenin.
Git, öldürürüz lan biz bunu. Oha çok hızlı koşuyormuş lan.
Nasıl öldürüyorsun kanka?
Bir şey değil mi? Cidden öldürürüz bu arada.
Ay sikeceğim ya. Gel lan buraya. Bu kadar canın gitti.
La.
İpne buraya gel.
Gel lan buraya.
Şunu ben bir basayım da.
<laughs>
Ovaya gidiyor bu. Ovada öpebilirler.
Kanka bu harbiden kaç. Öldü. Uf. Oh. Ne verdi? Lok seti verdi.
Lok seti mok seti verdi. Ha. Lok seti
Şşş.
Four to six weeks later.
öğren sosis mosis neyle yapılıyor. Bak şunu yaptım.
Neyi? O ne lan? Bak ananı ne kuyru ne hiç kesmedim kanka, yaban domuzu et istiyor. Yaban domuzu etiyle biz sos yapıyoruz amına koyayım. Çok gerek.
Yıldız. Lan oraya niye gittin lan?
Yıldız domuz. Sıkayım mı kanka domuza?
Hangi domuza? Bizim domuzlar.
He.
Sen kafayı mı yedin? Ben o bir yıldızlı domuzu nasıl senin şartlarda buldum ha?
Ne şartlarda buldun?
Ebesinin örekesinden getirdim ben. Ya haydi.
Hadi gidelim. Şu an bana koyayım. Oğlum bizim mekanı nekler basmış. Yunus.
Hmm. Nasıl nek basıyor oğlum?
Taş golemi siktir git, uğraşamam seninle ben. Gel lan buraya. Ver lan itemlarını.
Öldüreyim.
Senin golemi gördüm kanka da. Ben golemlerle kapışmıyorum. Prensip meselesi. Dört tane işaretim var.
Gamze oyuna giriyor mu?
He? Girecek şimdi.
Geldim geldim.
D C'ye gel. Taş golemden kaçmaya çalışıyorum da kaçamayacağım gibi ya. Görüyor beni. Saklanamıyorum.
Ha, şaman. Sonunda geldin şaman.
Neredesiniz siz şimdi?
Şaman mı?
Boz şamanlar fulinklerle takılsın.
Ben gel.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Kanka bana ondan eminim, tamam mı? Ben de geliyorum. Gamze'ye bir oyunu bir küçük gösterelim.
Ben keşfederim kendimi, rahat ol. Ben palyo oynadım.
Sen
Bak nasıl yakıyoruz ha. Yiğido. Görüyor musun?
Bilmiyorum.
Bu bıçağın etkisi.
Cennere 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 cennere.
Köyü darma duman ediyoruz kanka.
Ha!
Gir evleri yağmala.
Geberin. Aa, yağmalamayalım, yazık ya.
Bizim mekanda bizim mekanda takılıyorlar kanka.
Onlar onlar. Aa bir tane daha şey yeri var, doğma yeri var.
Sivil.
Gamze'nin orada.
Cennere cennere cennere. Ya Allah! Giremiyorum. Gel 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 gel. Gel gel gel. Cennere cennere cennere.
Vuramıyorum şu an. Kapıya vuruyor. Kapıyı kırdı.
Evet, kapıyı kırdı.
<laughs> Kanka bak önce o doğma yerlerini yıkalım.
Olur.
Misal veriyorum. Şu an bunlar bizim için tırt da ilerleyen süreçte sıkıntı.
Buraya giriyorum ben.
Bak bunda iki tane falan var. Direkt doğma yerlerine.
Geldim. Vuramıyorum. Çünkü canım şey oldu.
Hallettik. Bunları topla kanka. Bak burada da sandıkta bir şeyler var.
Hepsini al. Bir sürü altınım oldu.
Hepsini al. Ne varsa topla.
Acımamız yok bu saatten sonra hiç kimseye.
Lan siz ne arıyorsunuz oğlum? Daha canımız gitmiyor bunlara ha. Tepeye bakalım burada ne var?
Şurada. Burada bir şeyler var mı? Yok.
Burada da doğma yeri var.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Sen tek hallet bunları ya.
Sen rahat ol.
Sen tek hallet kanka. Gir takıl.
Ağırlık yapıyor bende.
Üstüm dolu üstüm.
Geliyorum. Geliyorum. Meşale var. Alıp yakalım mı her şeyi?
<laughs> Oğlum bu tam Moğol amına koyayım. <laughs> Alıp yakalım her şey diyor ya.
Neredesin?
Kule var gördün mü?
Evet.
Kulenin üstünde şey var. Drak var. Sık öldür bakalım onu.
Bak gördün mü? O küçük ne kadar azalırsa o kadar sert vurursun ona. Biraz daha yukarı.
Ama
Biraz daha.
Eğim var kanka, oyun gerçekçi.
ha kafadan vurdum ha.
Bak ha.
Ölmedi ki.
Ölmedi bu arada.
Yanıyor ama.
Yanabilir.
Geber.
Tam sık.
Önündeki şeyi kırdı lan. Baba vuruyor ha. Eğim var bak, geliyorlar.
Vururum.
Üç tane geliyor. Bunlar sende, hallet.
Nerede? Nerede?
Üç tane önünde var.
Cöndürü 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 cöndürü.
Enerjin de var, haberin olsun.
<laughs> Biliyorum.
Sağda bir tane daha var.
Sen üstünden düşenleri toplarsın, ben uğraşamam. Sen kime vuruyorsun?
<clears throat>
Kime?
Ben seni dağda da göreceğim.
Geber.
<laughs>
<clears throat> Tepede kanka.
Gitme yanına gitme, uzaktan sık.
Okla öldüremedin hala onu. Gel okla vur şunu.
Hala ölmedi mi?
Canı çeyrek.
Gördüm evet. Geldim. Sen bir rahat olsana. Boş boş koşuyorsun şu an Yunus orada.
Kanka şu an takıldı oyun.
Ha evet.
Heh.
Şimdi.
Helal olsun lan. Şimdi öldü kanka.
Göremiyorum ki ben. Öldü galiba.
Öldü.
İşte bu iş böyle yapılır. Herkes.
Bir şey görmedim. Oğlum çok fena domuzumuz var lan.
Kanka kestin mi onları şu an sen?
Kesmedim daha.
Keselim daha onları.
Süleyman'la Süloş kalsın. Diğerlerini keselim.
Evet aynen. Babalar kalsın.
Şifren neydi senin Netflix?
Acaba bunlar bir daha çiftleş... Ama o daha tam büyümedi gibiler kanka.
Ne oğlum büyümüş işte. Daha ne olacak? Yaban domuzu yazıyor.
Baksana ufak oğlum bunlar.
Hayır oğlum ne ufak be. Allahu Ekber Allah.
<laughs> Ne kadar verecek? Kaç verdi kanka?
Vay, alamıyorum. <laughs>
İki domuz eti aldım ben. Kaç domuz eti var?
Bende yok.
Nasıl yok lan? İki tane domuz eti için mi biz bunu yaptık?
Çekil bir.
Bunu yap lan.
Git al bakayım onu. Katliam yaptık ya.
Altı domuz eti oldu.
Altı tane mi?
Üstündeki çilekleri at. Altı tane.
Ha, ejderha da var. Sikeceğim onu. Aa, golemle şey kapışıyor mu lan ejderha?
Hı hı.
Aa. Dur izleyeyim bakayım onu da.
Oradaki golemle hepsi kapışıyor kanka.
Allah Allah.
Kurt harici olabilir. Kurt adam da kapışıyor.
İzliyorum şu an.
Ama aa ejderha ö- öldürür ki.
Ejderha yener ki. Evet, ejderha öldürür.
Aa mağara var. Gel sana mağara göstereyim.
Nerede?
Dağ mağarası kardeşim burası.
Allah Allah.
Gel.
Ben gezdim lan buraya o kadar.
Ben sarkıçlardan anladım.
Ha.
Bak sarkıç varsa kanka mağara vardır. Burayı ben bir haritada işaretleyip ha.
Hmm. Kan buraya en son mu gelsek?
Gel gel. Devam et.
Aha.
Tarikatçı.
Bu ne oluyor?
Bilmiyorum.
Hiç görmedin mi?
Gördüm de oğlum yakıyor.
Aa, bu bir tuzağı var. Bu bir tuzağı var.
Yaktı. Yaktı.
Öldün mü sen? Ben ölmedim.
Öldüm. Kaç. Oğlum ultini basacaktın ya.
Şimdi bastım kanka da.
Ananı sikeyim. Ben nasıl geleceğim oraya?
Şey var. Tamam, ben bunları öldürdüm de ölebilir miyim?
Ölme. Beni bekle.
Öldüm, ananı avradını öldüm. Tarikatçı var.
Ben hallederim. Tamam. Yakıyor bunun. Her vuruşu yakıyor lan. Sıkıntı ha. Ben sana taşak geçtim.
Ha. Gel sağdan mı gidelim? Aha orada var, uyuyan var.
Gel gel.
Sıkalım ona. Lan öteki tarafa mı gittin?
Beni takip et gel.
Okey.
İskelet kalıntıları vardı lan yerde. Bu ne kanka? Yaptı mı?
Onu o ne lan? Aa üstüne bak Fenrir pençesi var. Sen aldın.
Oo, neyi kanka bu?
Dur yavaş yavaş ilerle.
Daşaklı bir şey galiba. Burada et yığını var lan.
Oha bu ne lan?
Ha, et yığını.
Ben bunu ilk defa gördüm.
Bu ne?
Bu ne oğlum? Fenrir pençesi.
Fenrir tüyü. Sağda solda et yığını falan var ha.
Oha bunlar ne lan?
Fenrir deyince aklıma tek bir şey geldi.
Et yanı al amına koyayım. Envanterde boş yer yok sen topla.
Kartal mı? Dur alıyorum alıyorum. Onları ben aldım zaten.
Bak Fenrir tüyü var bak şurada.
Ver.
Şunları da kır. Ya.
Güncelleme atıyor ondandır. Kanka bağlanamıyorum şu an.
Sen oyundan koptun. Oyundan düştün sen.
Evet.